Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda 9.0.64 sürümüyle birlikte gelen sipariş toplu faturalama ekranında ihraç kayıtlı belgeler için istisna kodu desteğinden bahsediyor olacağız. Yapılan bu düzenleme ile müşteri siparişlerini toplu faturalama ekranı sipariş kısıtları bölümünde sipariş tipinin yurt dışı olarak seçildiği durumda oluşacak belge bilgileri sekmesinde fatura istisna kodu rehberine tıklandığında ihraç kayıtlı satış irsaliyelerini satış faturasına çevirme işleminde desteklendiği gibi E-Devlet özel kod atama ekranının açılması sağlanmıştır. Kullanıcılar bu istisna kodlarından uygun olanını belirleyerek oluşacak olan ihraç kayıtlı belge için kullanabiliyor olacaktır. Yapılan bu geliştirme ile birlikte sipariş fatura süreçlerinizi çok daha kapsamlı bir şekilde yönetebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.